Arkadaşlar biliyorsunuz burada Craftman diye bir şey var. Yani Craftman. İşte bu Minecraft'ta ben hiç benzemeyen çakma bir Minecraft. İsterseniz oynarım ama bir şartla. Bu videoya yüz abone, yüz like. Evet, yüz like. Bir de abone olursanız bayağı sevinirim. Bir de bildirimleri açın. O, onun için de çok sevinirim. Çünkü çok reklam çıkıyor bunda. Lütfen. Emi reklam çıktığı için çok sinirleniyorum. Sürekli reklam çıkıyor. O yüzden emeğime karşılık bir like atıp abone olun. Bildirimleri açın ve yorum atın. Çünkü neden yorum atın dedim. Bu arada yorumlara küfür yazmayın. Yani mesela mal yazmayın. Yorumları neden yazıyorsunuz? Çünkü herkesin yorumlarına çünkü herkesin yorumlarına kalp koyuyorum arkadaşlar. Sağ. Rudy. Rudy diye ismi var adamın. Hap. Lan ben nooblaşmışım. Baksanıza atamıyorum. Aha noob. Noob. Neyse ki bu noob. Ne oldu lan noob? E e e e Sagarika e Craftman'e girelim ama Roblox haritasını bir görün arkadaşlar. Ayrıca Roblox haritasını yapmaya devam edelim. Ben en son parkur hobi yapıyordum abi. Parkur hobi. Parkur hobi. Bu arada oyunda değerli şeylere Robux diyeceğiz. Çünkü Roblox'un kuralları bu. Para verip Robux alıyorsun. Ama tabii ki Onu emekle yapacaksın burada. Parayla yapmayacaksın. Arkadaşlar. Ben şu an buraya lav koymadım. Checkpoint'i alalım. Sonra bir deneyelim. Ah. Aa evet. Düşebiliyoruz. Hadi hadi. Bakın arkadaşlar. Parkur prosu. Ben kendi yapacağım işi. Arkadaşlar reklam çıkacak. İz, izleyin. Yüzde yüz eminim. Bu sefer reklam çıkacak. Evet. Gördünüz. Attı beni. Ama bugün birazcık şimdi şanslı gibiyim çünkü çok reklam çıkmadı şu an. Hatta buraya parkur obi yazdım. Az önce gördünüz, oraya parkur obi yazdım. Hatta tekrar göstereyim. Durun, yükleniyor. Oğlum bu oyun gibi iğrenç bir şey yok. Bakın burada parkur obi yazıyor. Checkpoint'i yataktan alıyoruz. Ah. Al ya. Böyle giderse ben lava düşerim. Çünkü lav da koyacağım. Oo! Öğren lan. Pu. Laman. Arkadaşlar özür dilerim, kötü bir içerik verdim. Şu an Allah'ım. Çünkü lamaya vurdum. Arkadaşlar. Pu pu. Allah. Senin ben. Üç. Sayır. E, senin ben. Oğlum şu an yapamıyorum lan. Kendi yaptığım parkur yapamıyorum. Senin ben. Bir, iki, üç. Allah'ını seviyorsan düşme. Allah'ını seviyorsan bak.
Hayır, hayır ya. Ölürsem diye checkpoint'i almıştım orada. Çünkü daha lav koyacağım biliyorsunuz. Bakın düşmezsem bu oyun adam. Bu oyun demek ki adam değil. Çünkü düştüm. Düşmezsem bu oyun adam dedim çünkü. Bakın. Düş düşmezsem bu oyun adam. Adam. Oh hayır. Hayır. Gece olsa var ya ben... A. Dıt dıt dıt. Hayır. Ölme. Bir iki üç. Heh. Bayağı iyi yaptık. Bir. iki. Bakın. Ah. E, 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 e. Bu bayağı zor yaparsam. <laughs> Abone olun. <laughs> Arkadaşlar. Oy. Dıt dıt dıt. Oo. Arkadaşlar bayağı iyi parkur yaptım. Şu ana kadar bayağı iyi. Sikalika e e e e e Sakalika e. <laughs> Aa, reklam çıktı. Ama biz pes eder miyiz? Oyundan Miracle'ıyız ama. Senin ben <laughs> Ra Ragdoll ne? R arkadaşlar Arkadaşlar yorumlara yazın ragdoll ne demek?
Arkadaşlar diğer YouTuber'lar bir saat yapınca izliyorsunuz. Ben bir saat yapınca yok. Burada birazcık şey olacak. Mesela şöyle olması, olması lazım olacak. Aa, hayır. Bakın. Evet. Düşerseniz ölürsünüz. Diyelim buraya kadar geldim. Bir, iki, üç. Yallahu Ekber diye atlıyorsun. Heh. E, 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 e. Sekiz, iki. E, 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 e. Hayır ya. Üf. Arkadaşlar sizde adamlar yirmi mesela yirmi mesela adamlar otuz dakika yapıyor, izliyorsunuz. Ben üç dakika yapıyorum, izlemiyorsunuz. Çok sinir bozucu bir şey. Ama bir tane daha şöyle yaparsak olur, biter gider. Yeter. Bu arada yorumlara neyse yazmayın, bu birazcık tehlikeli bir şey olabilir. Oh, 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 oh. Neyse. Tehlikeli bir şey derken yani yorumlara adresinizi falan yazmayın. Sonra kötü bir insan gelir adresinizi alır yorumlardan. Ama ben öyle bir şey yapmam. Ben dolandırıcı değilim arkadaşlar. Yoksa niye video çekeyim? Böyle masum masum video çek.
A, lan. Lan. Heh. Tamam oldu. De, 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 de. Ya üf. Ben şeyi koyunca oluyor. Oha. Ya yeter. Ben merdiven koyunca oluyor. Ben merdiven koymayınca olmuyor. Canımı sıktı. E, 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 e. Bir de öyle, bir de parkuru kolay yaptım çünkü ben parkurları çok yapamıyorum. E e e e e Sageriga e dın dın Sageriga e e e e. O şarkının ismi ismini yorumlara yazın. E, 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 e. Kafama göre şarkı yapayım mı? Videolar başladı. Gece karanlıkta oynadım. Falan filan. Ama ben birazcık korktum. O yüzden saati daha iyi yapacağım. Ya üf. E e e e Sagerika e dın dın Sagerika e e e Sagerika e dın dın Gerika e e e e e Rika e t t t Dun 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 Sagerika e e e e Sagerika e dun dun Gerika e e e e e Sagerika e t t t Gerika e e e. Tamam, birazcık buraya kolay yaptım. Çünkü ya da zor yapalım. Ve tam buraya tamamladıklarında Oğlum ne oluyor lan? Elmasa geçecek. Elmas. Arkadaşlar elmas. Ve sandığın içine kum koyacağım ve kumla artık geçmeye çalış olacak. Çünkü asıl burada zorlaş. Bakın bakın. Oba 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 oba. Aynı neden her yerde aynı yatak var diyorsanız bilmiyorum, canım öyle istiyor. Arkadaşlar şu an bayağı iyi bir görünüm aldı. Ve son ve beklenen o an. <laughs> Sandık. Şimdi taş ve kum. Aklımda öyle bir şey var ki kumu koyarak taş duvardan diğer şeye geçmeye çalışacağız. Aa, ne oluyor? O dın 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 dın. Pixel Pixel Giraffe Legend Pro Panda Diri Sansa girdik. Brawl Stars'a destansı çıktı. Şey yaptın her şeyi sansı. Ya da tam bir tek kum lazım. Dın dın. Geri e, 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 e. Kum. Tamam. Oldu abi. Şu an bitti. Şu an oyun bitti arkadaşlar. A Neyse bugünlük bu kadar yapacağım. Vallahi bayağı iyi oldu.
Lan. Niye sürekli atıyorsun? Oyun. Oyun. Niye sürekli atıyorsun oyun? Sorabilir miyim? Hah, tamam arkadaşlar. Çıkıyorum şimdi. Yanlışlıkla açtım sandı valla. Hmm, hmm. Hadi bakalım ve çıkalım. Hadi reklam attı, çıkıyorum. Kaydet ve çık diyorum. Kaydet ve çık. He. Bayağı iyi ol- oldu gördüğünüz gibi Roblox haritası dünyası bayağı iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Herkese görüşürüz ve bay bay. Hatta B yazalım. Bye. Bye. Bu arada Samet Karataş, Emir Kaya falan da izleyin. Bay bay.